Merhaba arkadaşlar, yatırım rehberime hoş geldiniz. Bugünkü konumuz asgari ücretle çalışan birisi yatırım yapabilir mi? Ya da her ay düzenli yatırım yaparak on yıl sonra ne kadar birikimi olabilir? Bu sorular üzerinden bir çalışma yaptım ben. Yaptığım çalışmada bazı hisse fonlarının aylık getirilerine baktım ve bunları Excel tablosuna aktardım. Her ay dedim düzenli birikim yapılsa ne kadar bir birikimimiz olurdu diye bugün. Bu arada aylık getirilere de bu siteden ulaştım. Burada görüyorsunuz Marmara Capital Fonu örneğin bu. Her ay ne kadar getiri sağladığı burada yazıyor. Şimdi biz Excel tablosunu açalım ve orada bir inceleyelim. Bakalım ne durumda sonuçlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak yıllara göre asgari ücrete bir bakalım. iki bin on dört yılından bugüne kadar olan asgari ücret rakamlarını burada görüyorsunuz. Mesela iki bin on dörtte sekiz yüz kırk altı liraymış. Artış oranları da burada bu şekilde yazıyor. Ben dedim ki her ayın başında on yıl boyunca yani asgari ücretin yüzde beşi ile onu arasında fon yatırımı yapılsa getiriler nasıl olurdu? Diğer taraftan da gram altın alınsa ne olurdu diye bir kıyaslama yaptım. Burada da asgari ücretin yüzde beşi, yedi buçuğu, onu şeklinde rakamları görüyorsunuz. Buradan ilk fonumuza geçelim. İlk fonumuz A F T fonu. Ak Portföy'ün yabancı teknolojiler fonu bu. Yeni teknolojiler, yani Google, Apple, Amazon gibi şirketler var içinde. Burada ben az önceki siteden aylık getirileri buraya yazdım. iki bin on dörtten bu yana gördüğünüz şekilde. Aşağıya doğru da inersek burada her ay asgari ücretin yüzde beşi şeklinde fona yatırım yapılsa ne olurdu diye hesapladım. Gördüğünüz üzere mesela burada ayın başında kırk iki liralık alım yapıyoruz. kırk lira oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Yıl sonuna geldiğimizde toplam beş yüz yedi lira yatırıyoruz. Bu yıl fakat fon düşüş göstermiş mesela, yükselmemiş. dört yüz seksen altı liramız olmuş. Fakat bir sonraki seneye geldiğimizde bin lira oluyor. iki bin beş yüz lira şeklinde devam ediyor böyle. Ben buraları yavaş yavaş geçeyim. Durdurup incelemek isteyen olursa inceler. Yani burada sonuçlara da baktığımızda en sona geldiğimizde yüz otuz altı bin beş yüz lira gibi bir paramız oluyor. Pa-, tabii on yılda ne yatırdık biz buraya? yirmi üç bin civarında para yatırdık. yüz otuz altı bin lira da paramız oldu. Sonuç bu şekilde çıkıyor. Bu A F T fonu tabii. Ak Portföy yenilenebilir tek, pardon, yeni teknolojiler fonu. Tabii burada yaptığımız yatırım sadece her ay gelen asgari ücret maaşının yüzde beşi şeklinde. Yani kimseyi zora sokacak bir şekilde değil. Bu şekilde bir birikim elde ediliyor. Diğer fona geçersek bu da iş portföy fonu. Bu da teknoloji ağırlıklı hisse senedi yoğun fon iş portföyün. Burada da yine aynı senaryoyu uyguladım. Yine getiriler bu şekilde yazıyor. Devam ettiğimizde burada da yine asgari ücretin yüzde beşini yatırdığımızda burada görüyorsunuz. Yine ben yavaş yavaş geçeyim, incelenebilir. Sonuca geldiğimizde en aşağıya ineyim. Sonuçta yine buraya da yirmi üç bin lira civarında para yatırıyoruz. Burada da yüz kırk sekiz bin lira civarında bir paramız oluyor. Yani yine on yıl içinde.
Tabi yıllar içerisinde hisse fonları düşüşler çıkışlar sergiliyor. Bir sürü dalgalanmalar yaşıyor ama sonuç olarak hep birikimimizi artırmaya yönelik bir yatırım olarak düşünebiliriz bunu. Son fonumuz ise Marmara Kapital. Ona geçelim, bir de ona bakalım. Marmara Kapital'in de getirileri bu şekilde burada. Yine her ay yatı, düzenli yatırımlar yapıyoruz. Örneğin iki bin on dörtte işte asgari ücretin yüzde beşi kırk iki lira, iki bin on beşte kırk yedi lira, iki bin on altıda altmış beş lira şeklinde her ay yatırımlarımızı yapıyoruz. Ayın başında tabii yapılan yatırımlar bunlar. Bu şekilde de gittiğimizde yine Marmara Kapital fonunda da en son iki yüz altmış iki bin lira bir sermayemiz oluyor şu anda. Yani yine yirmi üç bin lira yatırıp iki yüz altmış iki bin liralık bir getiri elde ediyoruz. Buna ek olarak da ben Marmara Kapital Fonu'nda asgari ücretin yüzde yedi buçuğu ve onu şeklinde yatırım yapılsa ne olur diye baktım. Direkt burada sonuç kısmına geleyim. on yılda otuz beş bin civarında para yatırıyoruz. üç yüz otuz bin lirada getiri elde ediyoruz. Yani sermayemiz oluyor. Bu ne durumda tabii her ay asgari ücretin yüzde yedi buçuğunu yatırdığımızda. Diğer taraftan her ay asgari ücretin yüzde onunu yatırsak ne kadar para elde ediyorduk bugün? kırk yedi bin lira yatırıyoruz toplam on yılda her ay düzenli yatırımlarla. Bugüne geldiğimizde dört yüz bin lira civarı bir birikimimiz oluyor. Diğer taraftan bir de gram altına bakalım. Şuradan geçeyim. Gram altında yine burada aylık fiyatlarını yazdım buraya. Mesela iki bin on dörtte seksen iki lira civarlarındaymış. doksan lira civarlarındaymış. Bu şekilde devam ettiğimizde bu sağ taraftaki bu arada yine yıllara göre asgari ücret. Bugüne geldiğimizde iki bin altı yüz lira civarlarında şu an gram altın. Devam ettiğimizde burada tabii her ay düzenli yatırım yapamıyoruz. Çünkü mesela gram altın doksan lira civarında ama bizim yüzde beşini yatırmamız için paranın kırk iki lira yatırmamız lazım. Bu yüzden bazı aylarda alım yapmayıp diğer ayda örneğin paranın yüzde onuyla yatırım yaptığımızı düşündüm. Yani o şekilde olsa dedim ne olurdu? Yine burada mesela ilk yıl altı gram, iki bin on dört yılı burası bu arada. altı gram altın alıyoruz. Diğer yıl altı gram, yedi gram. Burada dikkatimi çeken şey ise yıllar hani ilerledikçe gram altında satın alma gücümüzün düştüğü. Mesela en son iki bin yirmi üçe geldi dört gram alabiliyoruz. Önceden altı yedi gram alabiliyorduk. Sonuçlara yine burada baktığımızda ise burada da yine yirmi iki bin lira civarında bir yatırım yapıyoruz ve bugün de yüz otuz beş bin liralık bir paramız oluyor. Burada da elli iki gram da altın almış oluyoruz toplamda on yıl içinde. Toplam tüm sonuçlara bakalım bir de getiriler ne durumda diye. En son buraya yazdım bunları da. Her ay asgari ücretin yüzde beşi ile yapılan yatırımın sonuçlarına baktığımızda Marmara Kapital'in en üst sırada olduğunu görüyoruz. yirmi üç bin lira yatırıyorduk. iki yüz altmış iki bin liramız oluyor. Daha sonra iş portföyü var. Gram altın bu arada mesela Ak Portföy Yeni Teknolojiler Fonu'nu geçmiş. Bu tabi yabancı hisse fonu. Amerika'daki hisselere ya da diğer ülkelerdeki teknoloji şirketlerine yatırım yapıyor.
Asgari ücretin yüzde onu ile yapılan yatırım sonucuna bakarsak da burada Marmara Kapital'i tek incelemiştim. kırk yedi bin liradan dört yüz bin liraya kadar, yani şu an dört yüz bin lira paramız oluyor. Yani tüm sonuçlara baktığımızda güzel getiriler olduğunu da görüyoruz tabii. Paramızı korumak için ya da ne bileyim güzel bir sermaye elde etmek için uzun yıllar birikim yapılabilir. Her ay asgari ücretin yüzde beşi ile birikim yapmak da kimseyi yoracağını da düşünmüyorum ben. Sonuç olarak hani kimseyi zora sokacağını da düşünmüyorum. Örneğin yirmi sene gidip emeklilik için düzenli para yatırıyoruz ya da sigortamız yatıyor. E bu şekilde düşünürsek mesela yirmi senede de her ay asgari ücretin yüzde beşi ile ya da daha yüksek maaş alanlar da vardır tabii. Onlar da yatırımları yapsa çok ciddi sermayeler elde edebilir uzun yıllar içinde. Bir de bu fonların portföy dağılımlarına bakalım. Daha bunlar yeni geldi. sekiz Ağustos tarihindeki portföy dağılımı Marmara Kapital Fonu bu. Ha bu arada ek olarak şunu da söylemek istiyorum. Fon nereden alınır diye merak edenler varsa her bankadan ya da aracı kurumlardan alabilirsiniz bunları. Mobil bankacılığa girip burada fon seçeneği var. Oraya tıkladığınızda fon alım satımından kodlarını yazarak fonları alabilirsiniz. Marmara Kapital'in de fon dağılımına baktığımızda, yani portföy dağılımına, logo yazılımın artırıldığını görüyoruz bu ay. Tab Gıda mesela artırılmış, ağırlığı artırılmış. Baktığımızda ilk sırada Tekfen, Karel, Doğuş Holding, Doğan Holding pardon, Türk Telekom, Teknosa, Ereğli gibi şirketlerin olduğunu görüyoruz. Bu şekilde fon dağılımı. İş portföyün teknoloji ağırlıklı hisse senedi fonuna baktığımızda ise burada da bu ay Odin Teknoloji'nin artıldığını görüyoruz. Altınay Savunma var, Aselsan, Patek gibi şirketler var. İlk sırayı Aselsan'ın aldığını görüyoruz. Mia Teknoloji, Reeder, Logo, Altınay, Odin, A R D Yazılım gibi teknoloji şirketleri bulunuyor bu fonda da. Yani bildiğiniz üzere uzun vadeli bakıldığında teknoloji şirketlerin çoğunluğu büyüme, büyüme eğilimi gösteriyor. Yani sonuç olarak da fon, hani aylık birikim yapmak fonlarda mantıklı olarak da görünüyor. Çünkü profesyonel yöneticilere emanet ediyoruz paramızı. Sonuç olarak getiriler tabloda gördüğünüz gibi. Birikim yapmak ve paramızı doğru yatırım araçlarıyla yönetmek önemli. Küçük gördüğümüz paralar yıllar içerisinde birleşik getiriyle çok ciddi rakamlara ulaşıyor. Tekrar söylüyorum, her ay kendimizi zora sokmayacak şekilde yapılan yatırımlar ileride bize büyük rahatlık sağlar. Umarım bu çalışmada faydalı olmuştur. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Ve siz geriye dönüp çalışmayı tekrar da inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.